Sonuç olarak çok hata yaptık. Paslaşma hatamız çok fazlaydı. Öne geçtik. Güzel oynadık. Onlar çok kaçırdı. Şanssızlıklar oldu. Biz daha çok kaçırdık. <laughs> Şanssızlıklar oldu. Dediğim gibi kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz hala. Daha ilk maçlarımız, 3. 5. maçımızda. Daha önümüzde uzun bir yol var neticesinde.
Ahmet'e katılıyorum. Daha bunlar ya dördüncü ya beşinci maçımız olması lazım. İlk yarıyı güzel kapatıyoruz ama ikinci yarıda kondisyon eksikliğindendir, çok fazla oynayamamaktandır, daha alışamamaktandır. Biraz geri düşüyoruz. Rakip takım çok iyiydi, ayaklarına sağlık.
Aynen, köklü bir takım olmasına rağmen biz de güzel, dişli bir rakip olduğumuzu düşünüyoruz.
Çok çok çekişmeli gitti maç.
Başlarda, sonlarda işte kondisyon farkından dolayı büyük ihtimalle biraz daha açıldılar.
Aynen. Bir de birazcık şanssızlığımız vardı.
Aynen öyle.
Gol atamama konusunda ikinci yarı daha fazla.
Tabii moral motivasyon da birazcık gittikten sonra daha çok gidiyor.
Aynen öyle. Karşı takımın ayağına sağlık. Tebrik ederim.
Ayağınıza sağlık.
Ben de sizi tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Önümüze bakacağız, aynen öyle.
Teşekkürler.
Öncelikle iyi akşamlar. Rakibin de ayağına sağlık diyorum. Onlar gibi bizim de daha 5. maçımız. Takımı daha tam oturtturamadık ama bundan sonra böyle oynamayı düşünüyoruz. Arkadaşlarımın, Fatih abimin de ayağına sağlık. Çok iyiydi bugün. Yıldız gibi parladı. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Rakiplere açığız. Tekrardan rakibin ayağına sağlık.
Seni de tebrik ediyoruz Mert. Fatih, çok iyi bir performans gösterdin. Neler söylemek istersin?
İlk maçımızı arkadaşların arasında misafir olarak gelmemize rağmen biraz da yaşımızın vermiş olduğu tecrübeyle arkadaşlarla ayak uydurarak bu maçı bitirdik. Herkesin ayağına sağlık diyoruz.
Evet Ramazan, muhteşem bir golle maçın gol perdesini araladın. Ve
Güzel bir maçtı. Rakibin ayağına sağlık. Buradan diğer rakiplerimizi bekliyoruz.
peki, tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlar için başarılar diliyorum.
Teşekkür.